Evet kıymetli müşterilerimiz, bir önceki videomuzda Fonri akıllı ev sisteminin, akıllı kapı zili sisteminin tanıtımını yapmıştık. Şu anda da ürünün kullanımı hakkında bilgi vereceğiz. Evde yokuz. Kapımızın dışına bağlıyoruz. Misafirimiz geldi, zile bastı. Zile bastığı zaman hem bir kablosuz kapı zilimiz var. Şurayı bir göster. Bunu evin içinde istediğimiz bir yere bağlayabiliyoruz prize. Sonra cep telefonumuza mesaj geliyor. Zile bastığı zaman buradan programı açıyoruz. Evet, şu an canlı izliyoruz. Görüntüyü de görüyorsunuz. Çok net. Aynı zamanda konuşabiliyoruz. Mesela buradan ben uzaklaşıyorum. Sesim geliyor mu? Geliyor mu sesim?